Pazar yerine tuvalet yapılmış. Semiz kumlarda tuvalet. Peki. Ne olacak? Foseptiğe bağlanmamış. Akıyor, akıyor. Dereye akıyor, tarlaya akıyor. Bunu bize karşı kullanıyorlar. Bize karşı kullanıyorlar ama. Olmaz ki kardeşim. Biz böyle bir ne yapalım daha? Ne yapalım? Tuvalete yapmışız. Foseptiği yapmışız. Foseptiğe bağlanmamış. Dert ettiğiniz şeye bakın ya. Allah'tan korkun. Ve Allah'tan korkmazlar. Ve kuldan utanmazlar. Foseptik yapılmış. Tuvalet yapılmış. Sadece aradaki bağlantı yapılmamış. Bakın arkadaşlar, o bağlantıya unutabilir insanlık hali ya. E bu kadar üzerine gidilmez ki ya. Ne var ya, ne olacak? Tuvalet yapmasa mıydık? E yaptık tuvaleti. Foseptik de yapmışız. Yanlışlıkla çalışan eleman arkadaşlar bağlantıyı foseptiğe değil dereye vermişler. Kötü bir şey yok bunda arkadaşlar. Yok yok. Şimdi foseptiğe bağlasaydık o foseptik çukuru dolacaktı değil mi? Dolmaması adına, onun dolmaması adına ne güzel hem e, tarlalar gübrelenir, bahçe, o ekinler gübrelenir. Tarıma verdiğimiz önemi gösteriyor bu. Bakın tarıma. Biz belediye olarak, biz belediye olarak sevgili arkadaşlar ta Murat Çeşme'de, Murat Çeşme'ye gittik. Oradaki bir galerici, bir esnaf arkadaşımızın önüne asfalt döktük, asfalt. Hizmet ediyoruz biz. Siz şimdi onda da başka şeyler ararsınız arkadaşlar. Olmaz. Lütfen, lütfen bizim hizmetlerimizin, tarıma yaptığımız hizmetlerimizin önüne geçmeye çalışmayın. Olmaz. Olmaz. Bak orada Mıktar da aynı şeyi söylüyor. Mıktar da bizimle beraber. E tabii ki biz bunları biliyoruz, biz bunları yapıyoruz, hizmet ediyoruz. Biz onu foseptiği yaptık. Tuvaleti yaptık. Bağlantıyı da şimdi foseptiğe verseydik üç günde, üç ayda bir dolacaktı. Ne gerek var? Biz direkt o gübreli suyu tarlaya verdik. O su orada ziyan olacaktı. Bakın biz su fakiri bir ülkeyiz. Artık bunu görelim, çevreci olalım. O su orada gitsin bir yerlere, sulasın bir yerlere, gübrelendirsin. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Biz hizmet yapıyoruz. Gidiyoruz bakın yani kümesleri yıkıyoruz. Orada kümesler niye?
Kümes nereden geldi şimdi ya? Kümes ya arkadaş çıkar o kümes al oradan kümes. O yazıyı sil. Kümes olmaz. Burayı kesersiniz arkadaşlar. Burayı kesin. Her konuşmayı da yayınlamayın. Konuşmayı biz istediğimiz konuşmaları böyle yayınlayalım. Ama her konuşmayı lütfen yayınlamayın. Bakın olmuyor ama. Olmuyor. Neyse biz konumuza dönelim. Yani konunun özeti ne gelecek olursak, evet tuvalet yapılmıştır. Foseptik yapılmıştır. Bir suyu foseptiğe dolu, dolup o gübreli suyun, gübreli pisliğin ya da bokun diyelim hadi, ziyan olmaması adına tarlaya verdik ve oraların gübrelenmesini istedik. Bu kadar. Bu kadar basit. Biz hizmet ediyoruz. Laf üretmiyoruz. Hizmet yapıyoruz. Hizmet. Gidin siz başka başka yerlerden hizmet üretin. Neyse. Arkadaşlar o bahsettiğim yeri de kesersiniz. O konuşma orada olmasın. Hani dün İbrahim'in konuşmasını kestiğiniz gibi bunu da kesin. Tamam. Tamam çocuklar. Hadi bakayım canım. Hadi. Hadi hadi öpüyorum sizi.